Alo.
Ne yaptın organizasyonu?
Organizasyon tamam Rıza Bey. Bu adamlara nasıl söyleyeceğiz? Haberleri var kendilerinin değil mi?
Var tabii canım, kendileri.
Ha, ben mi göndereceğim, gelip seçsinler değil mi?
Ha?
Gelip seçsinler kendileri değil mi?
Nereden gelip seçsinler?
Bara koyacağım onları, böyle oturtacağım kızları, onlar gelsin.
Yo, odalarına çıkarırsın.
Ha, odalarını tek tek çıkarayım mı hepsini? Önce ben.
Yo, hepsini bir yere toplarsın.
Tamam.
Ahmet'le konuşursun o tür şeyleri. O şeyi ayarlayabildin mi arabı?
Ayarladım Rıza Bey, ayarladım.
Nasıl razı etti?
Çok önemli dedim. Rıza Bey rica etti dedim. Son bir kez falan filan. Zaten nişanlanmış, evli değil, evliyim diyordu. 1500 dolar vereceğim, gel dedim.
Ha.
Fazla vereceğim dedim.
Tamam.
1500 dolar vereceğim. Şey o.
2000 ver yeter ki onu mutlu etsin.
Tamam.
Bana gelecek ama değil mi?
Sana gelecek evet. Sana gel.
Onu bir de söyleyeceksin, bir konuş bir bakalım. Mesela bana böyle şey yapalım onu. Fix deposit.
Anladım.
Yani sırf bana hizmet etti.
Tamam söylerim.
Geldiğinde bir konuş bakalım. Bir ağzının tadına bir bak.
Tamam oldu. Ahmet dediğiniz kim, hangisi?
Ha?
Ahmet dediğiniz hangisi?
Ahmet. Akşam da Eftelya'ya götürelim bunları diyorum.
Nereye?
<coughs> Eftelya'ya.
Tamam götürelim Rıza Bey. Tamam.
Güzel bir yer ayır.
Tamam oldu.
Sen alır gelirsin, ben boşuna buradan oraya gelmeyeyim.
Gelmeyin, ben getiririm tamam.
Ben Yalı'dayım, Eftelya'ya geçerim Yalı'dan.
Saat kaçta orada olsunlar?
Saat 8'de alırsın.
Tamam.
Oradan gelirsiniz.
Tamam oldu.
Tamam.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. İyi düzgün ayarladın değil mi?
Vallahi Rıza Bey resimlerden tek tek seçtim. Beğenmediklerimiz zaten geri gidecek. 10 taneye yakın gelecek.
Tamam oldu. Tamam oldu. Oldu.
Tamam oldu.
Alo.
Efendim kardeş.
Vedat abi.
Canım.
Saat 8.30 civarında 5, 6, 8 kişilik bir masa yap.
Heh.
6 kişi geliyor. Bilmiyorum tam, belki 8 olabilirler. 5 ben getiriyorum.
Reza Bey.
Rıza Bey 6. Abi gelenler bir tanesi Dubai'de Prens'ten sonraki adam.
Reza Bey mi geliyor?
Sana söyleyeyim.
Nerede?
Prens'ten sonra, Dubai'nin Prens'ten sonraki adamı.
Tamam canım benim. Okeydir. Okey.
Gözünü seveyim. Hiç mahcup etme. 2 tane adam değil.
Sen rahatına bak. Tamam sen rahatına bak. Ben hallediyorum.
Tamam abiciğim.
Tamam öpüyorum.
Olur.
Sağ ol.
Alo.
Alo Yücel.
Efendim Alex.
11'de o da numara kaç bilmem bir bilgi ver.
Canım oraya gelsinler, ben orada olacağım.
Tamam ne kadar?
Adamlar 4 kişi falan gönder, 4-5.
Tamam ne kadar kalacak?
Sabaha kadar.
Ne kadar verecekler?
500 dolar.
Tamam. 600 vermez mi?
Gelsin, beğendiğine veririm.
Tamam.
Geri gönderebilirim, paralarını veririm ellerine.
Ha?
Oldu ki istemezlerse taksi parasını veririm. Geri kalanların parasını da sana veririm. Para almak yok, ben vereceğim hepsini.
Tamam.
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 Hadi görüşürüz.
Hadi.